Selamünaleyküm kıymetli kardeşler. Kitap tahlilleri videomuzda ilk kitabımızı tanıtacağız. Türkçe bir eser. Davet ve Tebliğ Büyüklerinden Hikmetli Sözler isimli bir kitap. Hayri Demirci çevirmiş. Hayri Demirci Hoca diyelim. Öğrendim hoca olduğunu çünkü. Onun çevirdiği bu kitabı inşallah size tanıtmaya çalışacağım kıymetli kardeşler. Birkaç güzel nokta okuyacağım kitaptan. Sizin de istifadenize sunacağım. Kitapta neden bahsediyor? Önce ondan bahsedeyim. Bu kitap yazarın kendi deyimiyle ön sözden okuyorum. 1989-2019 tarihleri arasında Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'te çeşitli vesilelerle ziyaret ettiğim ve toplantılarına katıldığım tebliğ ulemasının konuşmalarından bazı bölümleri önemine binaen not almıştım diyor. O büyük davet ve tebliğ çalışması yapan alimlerin <coughs> toplantılarından, sözlerinden olan bir takım şeyleri aktaracağız. Burada çok büyük hikmetler var bu kitapta. Çünkü bu davet büyükler ömrünü tebliğe, davete adamışlar ve o kadar güzel inceliklerden bahsediyorlar ki yani çok ruhu dinlendiren çok hoş bir kitap. Ondan dolayı inşallah kısa kısa bunları anlatmaya çalışacağız. Yine mütercim diyor ki Hayri Demirci, Peygamberimizin mübarek davet çalışması sadece kitap mütalaa etmekle anlaşılmaz. Elinizdeki bu kitap bu yüzyılda davet ve tebliğ çalışmasına tüm ömrünü adayan, yüz binlerce insanın tövbe ve hidayetine vesile olan büyük zatların sözlerinden meydana geldiğinden bir nebze de olsa davet çalışmasının tanınmasına yardımcı olacaktır. Ancak bu işin hakikatini anlamak ve istifade etmek davet çalışmasına bir fiil katılmakla mümkün olabilir. Bir fiil tebliğ çalışmasına katılmakla mümkün olabilir diyor. 12. sayfadan şöyle bir tebliğ büyüğü Muhammed Ömer Palanpuri'nin bir sözünü okuyacağım. Diyor ki Allah bizimle beraber olursa zillet gözüken yerlerde izzet, hüsran gözüken yerlerde kurtuluş verir. <coughs> Allahü Teala İbrahim'i ateşin içinde, Yunus'u Aleyhisselam'ı balığın karnında, Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un sarayında muhafaza etmiştir. Eğer Allah bizimle beraber olmazsa izzet gözüken yerlerde zillet, kurtuluş gözüken yerlerde hüsran verir. Allah Celle Celaluhu Firavun'u mülkü içinde, Nemrut'u tahtı üstünde, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmini ticaretleri içinde, Semud kavmini sanatları içinde, Ad kavmini kuvvet ve kavmiyetleri içinde, fil ashabını filleri üzerinde zillete uğratmıştır diyor. Yani burada sürekli bize Kur'an'daki ayetlerin, Kur'an'daki hakikatların güzel misalleriyle çok ufkunuzu açacak bir kitap. Bu alimlerin tebliğ esnasında kullandığı güzel misaller, güzel örneklemeler var kitabın ekserisinde. Çok istifade edeceğinizi düşünüyorum kıymetli arkadaşlar. Yine bir hikmet daha okuyayım. Kitabın başından, ortasından, sonundan. Siz çiftçiler, işçiler ve zayıflar üzerinde çalışma yaparsanız Allah sizin sesinizi daha yükseklere ulaştırır. Karınca sesini Süleyman'a duyuramadı ama kendi kavmine ulaştırdı. Allah Celle Celaluhu onun sesini Süleyman Aleyhisselam'a ulaştırdı. Burada ne demek istiyor bu mübarek zat? Yani siz hani diyorlar ya şunlara mı tebliğ yapacaksın, ne geçecek, daha yükseklere yap. Sen elinden gelen şekilde efendim bu insanlara ulaştırırsan Allah da senin sesini yükseklere ulaştırır. Nasıl ki Süleyman Aleyhisselam bir vadiye geldi. Karıncalar vardı o da Neml suresinde. Allah'ımız bahsediyor bunu. Karıncaların reisi kendi etrafına karıncalara dedi ki ya eyyühenneml, ey karıncalar, ey karıncalar, udhulu mesakinekum. Evlerinize girin, Süleyman'ın ordusu sizi ezmesin diye. Allah da o dertlenme için, karıncanın yaptığı dertlenmeden sebep onun sesini bütün karıncalarla birlikte Süleyman Aleyhisselam'a da duyurdu ve karıncaları Süleyman Aleyhisselam ezmedi. Bize de böyle bir nasihat etmiş bu tebliğ büyükleri. Bir misal daha okuyayım. Allahu Teala Eyüp Aleyhisselam'a şöyle emretti. Urkud bir riclik, ayağını vur, yere vur. Hâzâ muğtesilun baridun ve şerabun. İşte yıkanacak, içilecek soğuk bir su. Ayağı yere vurmakla hastalığın ne alakası var? Eyüp Aleyhisselam biliyorsunuz hasta iyileşmesi için Allah ona böyle emretti. Hazreti Eyüp Aleyhisselam bunu araştırmadı. Allah'ın emrini yerine getirdi. Allah da onun hastalığını giderdi. Hiçbir kimse, hatta peygamber bile Allah'ın yardımının nasıl, ne zaman ve ne ölçüde geleceğini bilemez. Bunu sadece yüce Allah bilir. Yani çok güzel misallemeler. Biliyorsunuz Eyüp Aleyhisselam hastaydı ama Allah Celle Celaluhu ona efendim ayağını yere vur dedi. Hastalığın geçmesiyle bunun ne alakası var? Ama Allah'ın sözünü dinledi, yaptı ve Cenab-ı Allah da hastalığını giderdi. Yine bir tebliğ ile ilgili bir söz. Bizim çalışmamız iki şeyden oluşmaktadır. Davet ve dua. Allah-u Teala bir ayette buyuruyor ki Ya eyyühel muzzemmil, ya eyyühel muzzemmil kumul leyle illa kalila. Ey örtüsüne bürünen Resulüm, geceleyin kalk. Başka bir ayette buyuruyor ki Ya eyyühel muddessir.
Ya eyyühel muddessir. Kum fe enzir. Ey örtülere bürünen Resulüm, kalk ve insanları uyar. Birinci ayetteki kalk emri dua, ikinci ayetteki kalk emri davet içindir. Duanın kabul olmasına mani olan şeyler şunlardır. Haram yemek, haram giymek, gaflet içinde dua etmek. Yani hem dua, hem tebliğ, hem ibadet, hem amel hepsinin bir arada olması lazım diyor bu büyükler. Tabi kitabın genelinde hep böyle misallemeler var. Mesela konferanslara katılan mesela üniversite öğretmenleri Müslüman oluyorlar. Çarşafla konferansa giriyor, insanlara anlatıyor. Kitabın genelinde hep böyle bu davet büyüklerinin sözleri var. Konferanslarda, vaazlarda. Bu şekil. Bir hikmet daha. Bugün ümmet Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ilahi söylemeye ve konferans vermeye hazır oldukları kadar onun Mekke'de yapmış olduğu çalışmaya hazır değillerdir. Hatta onu bir iş olarak bile görmemektedirler. Tebliğ işinden tekrar bahsediyor. Toplanıyor binler Resulullah için, ilahiye için, mevlüt için ama Resulullah'ın en çok yapmış olduğu iş ve gönderildiği iş tebliğ işi ama bu işe ümmet hazır değil ve bunu maalesef bir iş olarak bile görmüyorlar. Yine başka bir hikmet daha söyleyeyim. <coughs> Resulullah'ın getirmiş olduğu hükümleri yaşayan kimsedeki kuvvet dünyada hiçbir şeyde yoktur. O kuvvet gözle görünmez. O kişinin içinde toplanır. Sonra birden açığa çıkar. Mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam görünüşte zayıftı ama içeriden dünyanın en güçlü insanıydı. Ağzından çıkan birkaç kelimelik dua ile dünyayı suya boğdu. Yani Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz görünüşte zayıftı, yaşlıydı, pirifaniydi ama Allah'la beraberdi. Allah'ın yardımı onunlaydı. Ve bir dua sebebiyle Allah bütün kainatı ne yaptı? Suya boğdu. Adamlık budur. Yani asıl bizden istenen bu. Allah'ımızın dediklerini ve Resulünün dediklerini tam bir şekilde yaparsak eğer Allah nusretini gönderecek. Burada da buna işaret etmiş. Müftü Zeynel Abidin'in bir vaazında bu. Lahor'da 1991 yılında ta yani. Yine birkaç hikmet daha okuyayım. Eğer Müslüman kendi canını kurtarmayı ve köpeklerin kendi aralarında dövüşmemesini istiyorsa yeniden maksadına dönmesi gerekir. Ölmek üzere olan bir hayvanın üzerine köpekler toplanır ve kendi aralarında dövüşürler. Eğer ölü gibi duran bu hayvan iki hareket yapsa köpekler hemen kaçıp dağılırlar. Allah'a yemin olsun ki eğer bu ümmet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emanet olarak bıraktığı işini yapmak için biraz hareket etse bu köpeklerin hepsi dağılırlar. Yine bir insanları, Müslümanları efendim uyanması için olan vaazlardan çok güzel anekdotlar. Dediğim gibi yani kitabın çoğu Bu tür şeylerden oluşuyor. Yani ben birkaç tane okuyorum ama hemen hemen hepsi böyle güzel örneklemeler, misallemeler, yani insanı harekete geçirecek sözler. Yine bir büyüğün sözü. Farklı farklı vaaz eden insanların sözleri bu. Tebliğ cemaatinin büyüklerinden, Pakistan, oralardan eğitimli insanların vaazlarından toplanmış dediğim gibi. Bazıları elimizde hükümet yok, mal da yok, dini nasıl yaşayalım diyorlar. Halbuki dini yaşamak için bundan başka bir şey gereklidir. Maalesef o da bizde yok. O şey güçlü iman ve yakindir. Böyle bir imana sahip olan kimse her yerde ve her durumda dini yaşar. Bu da çok önemli bir anekdotlu. Son bir tane daha okuyayım. <coughs> İnamul Hasan rahimehullah buyurdu ki talebeleri davet ve tebliğe alıştırın, ilim talebelerini. Çünkü talebelerde ihlas yok oluyor. Bir talebe davet mizacına uygun okursa o gideceği yerde ne kadar maaş alınca alacağını düşünmez. Sürekli kendini hizmete, insanlarla meşgul olmaya adar. Birkaç misal verdim kıymetli kardeşler. Kitabı anlatmaya çalıştım. Şöyle bir son bir misal daha vereyim. Müslüman dininin davetçisi olmaz da sadece namaz kılar, oruç tutar, hacca giderse ona Yahudi ve Hristiyanlar da yardım edecekler. Uçakları ve diğer vasıtaları ile onları taşıyacaklardır. Çünkü onlar şahsi amellerden korkmuyorlar. Onların düşmanlığı amellere değildir. Mesela bir insan ben sizin ülkenize doğru konuşmaya ve adaletle davranmaya geldim dese onu çok severler. Karşısına çıkmaz, onunla mücadele etmezler. Ama ben size Allah'a davet için geldim derse bütün batıl onun karşısına dikilir. Birkaç misal vermeye çalıştım kıymetli kardeşler. Bu kitabı okudum. Size öneriyorum. Yalnız internette satışı çok kısıtlı galiba. Mescid-i Selam'da, Sultan Gazi'deki Mescid-i Selam'da karşısında bir kitapçı var. Orada bulunuyor genelde. Gülistan Neşriyat'ın. Çok güzel bir kitap. İstifadenize sunuyorum. Mutlaka alıp okumanız lazım. Sizdeki o hareketi, dava şuurunu yerine getirecek, insanı böyle kıpırdatacak misaller var içinde. Tavsiye ediyorum kıymetli kardeşler. Allah'ımız Celle Celaluhu okuyup hepimize amel etmek nasip etsin.